Sorun değil. Ha, hepimiz niye double door'dayız? A girecekler. Yo B. A pardon C C.
Dolduruyorum.
Ama A kuracaklar bu arada. Bu biz burada oyalıyor.
Geber.
Yo girmediler A'ya falan. Gayet buradan gelecekler şu an. Bak orada.
Burası.
Basit.
Nice oğlum.
Şimdi eğlence
Açılıyorum.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
sırası bende.
Clove o
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
beleş kili artık toplama ya.
Özür dilemeyeceğim.
Her maç bu topluyor ya.
Son 30 saniye.
C'de görüldü.
Eğlendik. Ölme vakti. Hazır. Bu kez dirilmek yok.
Ya ona çok zor bıçak. Direkt geliyor. Bir tane vurunca geliyor.
Bir dakika. Tekrar kurulum yapmalıyım.
Bir ihtiyacı olan var mı?
Bu eleman hep AFK'yı vuruyor artık. Bıktım ya. Ha, eşek bak eşek eşek.
Evet.
Açık beta başladı mı? Ne zaman başladı? O zaman daha kolay olacak rank kasmak. Bunlar A oynuyor bu arada.
Orada. Orada.
Hemen dönmeyelim de. Aynen bak A.
Orada.
Gel İso gel, A oynayacaklar.
Hedefi bu. Git başımdan.
Nerede bunlar kanka? Yo C'ye girdi.
Dengesizleştiriyorum.
Spike yerleştirildi.
Dikkatimi dağıtmayın.
Biraz entere oldu biraz ama. Kameradan baktığımda kimse görünmüyor. Ya Clove onu vurma.
Siper oluşturuyorum.
Artık vurma.
Oye! Canavar geliyor.
Kanka eleman şunu.
Bir düşman kaldı.
Zayıflatıyorum.
Hayırlı olsun.
Senin için. Dolduruyorum. Sis atıyorum. C'de düşman görüldü.
Hayır.
Helal. Clove bir kez daha AFK'yı vurursa söveceğim kanka.
Birlik olma zamanı.
Sebepsiz söveceğim elemana. Bakma lan, bakma. Yo, bakmayacağım.
İhtiyacı olan var mı?
Ne diyor? He, ekstra kredin mi var? Gel. Ama o AFK'yı bir daha vurursan ekstra kredi.
Ay sularına bizi ayırma fırsatı vermeyin.
Clove bak, kameranın yeri nasıl Clove?
Bariyer kuruldu.
Güzel mi? Bura bura beyler. Oynanıyor C.
Buraya bakıyorum.
Bu elemanlar C oynuyor.
Spike C'de düştü.
Bu sefer o kill'i ben alacağım Clove.
Çekil şuradan. Burası.
O kill benim ya.
Bir düşman kaldı.
Ayso'yu akladım.
O kill benim. Öyle.
C'yi de ezdim.
Evet, Clove şu an sövüyor bana.
Bulurum, öldürürüm.
Sövdün mü bana?
İşte o kadar.
Hayır.
Clove senin mikrofonun mu yok? Ha? Yoksa müsait mi değilsin?
Aynen.
Kanka ben konuşmadan oynamayı sevmiyorum ya.
Duvar kuruldu.
Bura bura beyler.
Birden fazla düşman. C'de birden fazla düşman.
Beyler yargı dağıtıyorum artık, gelin.
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Beyler bela attım artık, gelin.
Hedefim.
Clove umarım ölürsün. <laughs>
Ben hazırım.
Neyse benden bir ödül kazandın. Gel bakayım. Mutlu oldun mu?
Bir ihtiyacı olan var mı?
Oldun mu mutlu?
Evet. Evet.
Kanka bir daha şey öyle konuşamadım. Lan konuşamıyorum. Heh, saldıran tarafına geçince başlarız. Kimin yayına çık?
Ha, nerede yapıyorsun yayını?
Orada.
Lo toplama ana.
Odaklanıyorum. Şimdi baş başayız.
O kili ben alacağım. Kudur lan.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Clove. Onu çalarsan
Geliyor, tut.
Gözlerini...
oyunu silerim kanka. Tamam mı?
Bir düşman kaldı.
Clove Allah belanı versin Clove, tamam mı?
Gençleştim resmen.
Yok oğlum biz kill şeyindeyiz kanka. Biz kill şeyindeyiz Clove'la. <laughs> Kill savaşında kimin daha fazla kill olacak bakacağız maç sonu.
Gücünüzü toplayın. Bir savaş daha var.
Değil mi Clove? Değil mi Clove?
Aynen.
Bak yeah diyor. Bak yeah. Sen de katıl. Bakalım kimin.
Evet.
Ama Clove kanka 10 kere AFK'yı vurdu. Ama iyi one tap de attı.
Evet. Gidelim kankiler.
Tamam hadi bir anda üstüne koşuyoruz.
Aynen.
Duvarla hadi.
Mermileri durduruyorum. Zayıflatıyorum.
Siz mi sandınız?
Oo. Clove karbon yenildi mi böyle? Tıt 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 tıt.
Odaklanıyorum.
Lan Clove yine aldı o kill'i ya. Kontrolleri kıracağım.
Spike yerleştirildi.
Tempoyu indirdim.
Sesleri salıyorum.
Dengesizleştiriyorum. Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Dikkatimi dağıtmayın.
<laughs> Bıçakla emir veriyorum sana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Emir veriyorum emir.
Bir düşman kaldı.
Önünde. <laughs> Bak 15, 14, 13.
Bu yarının son turu. Pinti olma.
Algoritmayı bozdunuz kanka.
Harca. Kalmaz elinde.
Kill algoritmasını bozdunuz kanka bak.
Silah verebilecek var mı?
Ne?
İhtiyacı olan var mı?
Ve ben sana bedava da alırım aslan. Şaşırdın tabi. Değil mi? Şaşırdın.
Seni bulacağım.
Mermileri durduruyorum.
Hızlıca bitirek ya. Şaka maka.
Dengesizleştiriyorum. ISO'yu akladım.
Şöyle az bir elmas yapayım. Ama o kill'i ben alacağım. Diyeceğim öldüm.
Yük kalmadı.
Bilmiyorum ya. Bizim Reyna aldı bu sefer de beleş gibi.
Bir düşman kaldı. Spike saldıran başlangıcında düştü. Kör ahmaklar.
Önünde Reyna. Ya Reyna Clove'a verme kanka şu kili.
Gençleştim resmen.
Eleman aldı kili ya.
Burası.
Mutlu musun Clove?
Taraf değiştiriliyor.
Tecrübelendik.
Hayır.
Bunu lehimize kullanalım.
Değil misin? O zaman bak bana Ghost al, seni mutlu edeyim.
Bu bana lazım.
Teçhizat lazım.
Müteşekkirim.
Şimdi mutlu musun?
Dolduruyorum. Teçhizat lazım.
Evet.
Mutlu musun? Heh yeah. Oğlum ya çok komik. Ne?
Teker teker halledeceğiz.
Kafama silah dayama lan benim. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Ben direkt AFK'ya mı koşsam vurmak için? Abi info veriyorum. Şurada pusuyor lan köşede. Allah'ım ya Rabbim, üçümüz de ona öldük.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Yok kendine bak be.
Şimdi müsait oldum.
Hadi so 1000 IQ gameplay.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, helal.
Güzel.
Yeterince iyi değillerdi.
Elinize sağlık.
Aha Clove mu konuştu?
Şehrimin bana ihtiyacı var. Zaten fazla uzak kaldım.
Clove bebeğim
Konuştum.
Bu işi çabuk bitirelim.
konuşmaya başladı.
Müsait değildim.
Okey.
Herif atabilir misin?
Bu bana lazım.
Ne görecekler?
Şuraya kamera atıyordu biri kanka.
Sesleri salıyorum.
O ağacın üstüne.
Dolduruyorum.
Siper oluşturuyorum.
Niye atamıyorum?
Zayıflatıyorum.
Spike'ı yerleştir.
Şunu
Spike'ı yerleştir.
City var.
Dolduruyorum.
Bak City'yi de görüyor. Beni bir izlesene İso.
Bariyer kuruldu.
Bak şurayı double door var. İki var.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Kameramı kırmışlar ya.
Orada.
Geldi, double door geldi.
Yakala.
Ne oldu lan, Claw alamadım mı kili? Hem de nasıl koşuyor. Ama yoktur ya. Var mı? Yok mu? Yok kanka, eleman oynuyor ya.
Son sayı.
Bak gitti yine vurdu adamı ya.
Çaresizliklerini gördüm. Bunu kullanalım.
Silah verebilecek var mı?
Bir daha bir drop.
Bu bana lazım.
Al sana bir daha bir drop. Al.
Aynen.
Her şeyi
Sesleri salıyorum.
Gözlerini kapatalım.
Tam kafadan.
Of beyler. Beyler ve bayanlar. Plant Spike beyler. Bunu ya Claw kill alma ya.
Odaklanıyorum.
B'de ki adam.
Zayıflatıyorum.
Eleman double door'daymış.
Bir düşman kaldı.
Ya yine Clove'a asist yaptım, olamaz.
Mermileri durduruyorum.
Olamaz. AFK o eleman. Değil.
Saldıranlar kazandı.
Evet, hadi elinize sağlık.
21.
Tamam. Burada işimiz bitti.